Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemini konuşuyoruz. Bugün yedi Haziran iki bin yirmi beş ve Almanya'dan son haberlerle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Deutsche Welle'nin aktardığına göre Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Amerika Başkanı Donald Trump ile yaptığı görüşmeden son derece memnun olduğunu ifade etti. Görüşme Beyaz Saray'da gerçekleşti ve iki liderin ticaret müzakereleri ile Rusya'ya yönelik baskı konusundaki işbirliğini ele aldıkları bildirildi. Almanya'da özellikle bu görüşmenin sıcak bir ortamda geçmesi dikkat çekti. Merz, bu işbirliğinin ilerleyen dönemlerde daha somut sonuçlara yol açacağına dair umutlu olduğunu belirtti. Aynı haber Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesinde de yer aldı ve iki lider arasındaki bu görüşmenin Almanya'nın dış politikasındaki etkileri vurgulandı. Almanya'da dikkat çeken bir diğer gelişme ise antisemitizm konusundaki tartışmalar. Friedrich Merz, ülkede artan antisemitizmin sebepleri üzerine yaptığı açıklamada göçmenlerin bu artışta önemli bir rol oynadığını belirtti. Merz, bu problemin üzerine kararlılıkla gidileceğini ifade etti. Bu açıklamalar kamuoyunda geniş yankı bulurken bazı kesimler bu tür söylemlerin ayrıştırıcı olabileceği konusunda uyarılarda bulunuyor. Öte yandan Deutsche Welle'nin haberine göre Lufthansa, Tel Aviv uçuşlarını yirmi üç Haziran'dan itibaren yeniden başlatacak. Bu gelişme Almanya'nın İsrail ile ilişkilerini güçlendirme stratejisi olarak görülüyor. Frankfurter Allgemeine Zeitung ve Deutsche Welle'deki bir diğer önemli habere göre İsrail Gazze'deki iki rehinenin cesetlerini kurtardığını açıkladı. İsrail aynı zamanda bugün Gazze'de yardım merkezlerini yeniden açacağını duyurdu. Almanya Dışişleri Bakanı'nın İsrail Dışişleri Bakanı ile yaptığı görüşmede bu tür insani yardım faaliyetlerinin bölgedeki gerilimi azaltacağı yönünde umutlarını paylaştığı bildirildi. Almanya açısından Gazze'de yaşanan bu gelişmeler bölgede barış ihtimallerinin yeniden tartışılmasını gündeme getiriyor. Uluslararası gelişmelere geçtiğimizde ise Der Spiegel'in dikkat çektiği bir haberle devam edelim. Elon Musk'ın başlattığı Amerika Birleşik Devletleri'nde maliyet düşürme girişimi olan Doge adlı tasarruf grubuna milyonlarca Amerikalının sağlık verileri ve banka hesap numaraları gibi hassas bilgilere erişim hakkı tanındı. Bu karar Amerikan Yüksek Mahkemesi tarafından onaylandı. Almanya'da bu haber toplumda veri güvenliği tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Özellikle teknoloji devlerinin bireysel veri kullanımı konusundaki yetkileri Almanya'da yakından takip ediliyor.
Son olarak Ukrayna Savaşı'na dair önemli bir gelişme. Spiegel'de yer alan analizlere göre Ukrayna'nın Rus hava üslerine yaptığı tarihi drone saldırısında kullanılan yöntemler ve sonuçlar dikkat çekiyor. Uydu görüntüleri bu saldırının kapsamını net bir şekilde ortaya koyuyor. Almanya'da savaşın bu yönü hem askeri stratejiler hem de insani sonuçlar açısından tartışılmaya devam ediyor. Bugün Almanya gündeminden öne çıkan başlıklar bu şekildeydi. Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Fason Radyo.